Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla harekete geçen AK Parti kurmayları spor yasası için çalışmalarına başlamıştı. Daha sonra meclise sunulup kabul edilen kanun teklifi yasalaştı ve Türk sporuna yepyeni bir düzenleme geldi. Peki yeni spor yasasıyla neler değişti? Spor kulüpleri nasıl bir yol izleyecek? Detaylıca inceleyelim.
Ben bilmiyor muyum altı milyon altı milyon yıllık ücret verip birine verdik pardon.
Çok da önemli bir şey değil ya bu, böyle süt kupası netice itibariyle yani.
Sen benim hayal ettiğim Fenerbahçe daha tam anlamamışsın. Ya hala yan pastan bahsediyorsun.
Aziz Başkan, bir imza alabilir miyim?
Bir, iki, üç. Cimbom!
Yasa öncesinde spor kulüpleri dernek statüsündeyken yasayla birlikte kulüpler dernek statüsünden çıkarılacak ve anonim şirket vasfı kazanacak. Spor federasyonları kanunla veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulacak. Yani öyle her isteyen kafasına göre spor kulübü kuramayacak. Ayrıca spor kulüpleri birleşerek federasyon ve konfederasyon şeklinde üst kurul kurabilecekler. Yasanın en çok üzerinde durduğu nokta borçlanma. Malum iş bilmez yöneticiler ve başkanlar yüz yıllık çınarları borç batağına sokup hesap dahi vermeden yollarına devam ettiler. Spor kulüplerinin vadeli ve sağlıksız bir şekilde borçlanmasının önüne geçmek için anonim şirketlerce yapılacak temliklere yani hak geçişine çeşitli sınırlamalar ve nitelikli genel kurul şartı getirilecek. Yasa kulüp yöneticilerini de bir hayli yakından ilgilendiriyor. Spor kulübü yöneticileri zarardan sorumlu olacak. Yani öyle kulüpleri borca sokup kaçma dönemi sona erdi. Spor kulübü ve spor anonim şirketi başkan, yönetim kurulu üyeleri ve yöneticileri belirtilen ücret sınırlamalarına uymamaları durumunda bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılacak. Aynı spor federasyonunda üst üste veya aralıklı olarak en fazla üç dönem başkanlık yapılabilecek. Federasyonların yönetimindeki iki yönetim kurulu üyesinin milli sporcu olması zorunlu olacak. Spor kulüpleri için denk bütçe getirilecek. Buna göre spor anonim şirketleri önceki yılın brüt gelirinin en fazla yüzde onuna kadar borçlanabilecek. Genel kuruldan yetki alınması halinde ise bu limit bütçenin en fazla yüzde ellisine kadar yükseltilebilecek. Kanunla spor kulüpleri ve spor anonim şirketlerince yapılacak yedi bin liranın üzerindeki ödeme ve tahsilatların bankalar, finansal kuruluşlar ve P T T aracılığıyla yapılması zorunlu olacak. Bu sayede kayıt dışı ödemelerin de önüne geçilecek. Kamu yararına çalışan spor kulüpleri, kamu yararına çalışan derneklere sağlanan haklardan yararlanacak. Son beş yıl içinde bir defada altı ay veya toplam bir yıl hak mahrumiyeti cezası alanların üyelikleri resen sona erecek. Yeni spor yasası özellikle sporcuları koruma altına alıyor. Yasada futbolcuyla imzalanacak menajerlik sözleşmesinin noterde düzenleme şeklinde yapılması zorunlu olacak. Menajerlik sözleşmesi en fazla iki yıl için yapılabilecek. Menajere verilecek ücret en fazla sözleşme süresi boyunca futbolcuya ödenecek brüt gelirin iki milyon liradan az olması durumunda bu ücretin yüzde onuna kadar, brüt gelirin iki milyon liradan fazla olma durumundaysa bu ücretin yüzde beşine kadar kararlaştırılabilecek. Futbolcusunu başka bir kulübe transfer eden spor kulübü veya spor anonim şirketini temsil eden menajere spor kulübü veya spor anonim şirketinin elde ettiği bonservis bedelinin yüzde onuna kadar ücret verilebilecek. Söz konusu ücret sınırlamalarına uyulmaması durumunda menajerin menajerlik lisansı iptal edilecek. Kulüp başkanları yasa çıkmadan tepki göstermişti. Yasanın yürürlüğe girmesinin ardından da çeşitli maddelerin değişmesi gerektiğini söylediler. Konuyla ilgili değişiklik yapılır mı? Yapılırsa hangi konularda olur? İzleyip göreceğiz.